Herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar, bugün hava baya bir sıcak. Size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi de eşimin en sevdiği yerlerden biri olan Love Bombing göletine geldik. Flamingolar gölette serinliyorlar. Baya da kalabalıklar. Hadi gidelim. Şimdi insanların dilek ağacı dediği yerdeyiz. Ne işe yaradığını bilen varsa yoruma yazsın. Evet arkadaşlar, şimdi de oğlumla birlikte benim çok eski bir dostum olan Şaman Nikolay'ın yanına gidiyoruz. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, biz Nikolay'ı bulana kadar o bizi buldu. Şimdi bizi yuvasına götürecek. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Nikolay'ın evine geldik. Buralar eskiden hep dutluktu. Hadi içeri girelim. Bize ne ikram edeceksin Niko?
Ben de bayağıdır alışverişe gitmedim, bir şey ikram edemiyorum. Kusura bakma kardeşim. Bize artık müsaade. Niko, bizi misafir ettiğin için teşekkür ederim. Artık gitmemiz lazım. Hoşça kal Niko.
Evet arkadaşlar, şimdi de hanımla birlikteyiz. Sürekli kahve içiyor, fal bakıyor. Niye bilmiyorum.
Sen ne anlarsın kahveden, anca et et et, başka bir şey yok.
Peki tamam, artık yuvaya dönelim hadi. Arkadaşlar tam yuvaya döndük. Bir anda sağanak bastırdı. Afrika'da böyle olmazdı. Dünyaya neler oluyor? Bu işte bir terslik var. Biz içeri giriyoruz. Yeni vlogda görüşürüz.